Zeynep, ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Ne güzel Barbie evin var senin.
Ama bu kutu bana Barbie alır mısın? Bana Barbie alır mısın? Bana Barbie alır mısın?
Barbie evi mi dedi? Bugün kızımın bu dileğini gerçekleştireceğim. Ama internete bakınca fiyatları görünce on bin, yirmi bin, hatta neredeyse elli bin T L. Şöyle bir düşündüm. Dedim ki ben bunu yaparım. Şimdi büyük konuştuk. Ben bunu yaparım dedim. Yaparım. Tam Türk şey değil mi Kamil'im?
Ben yaparım.
Alma bunu ya, yaparım ben bunu.
Evet.
Yaparım ama. Bu serinin adı da ben bunu yaparım olsun. Şimdi kızım benim Alim'le beraber Zeynep'im hayattaki en değerli varlıklarım. Mesele tam olarak para değil. Mesele ona kendi ellerimle bir şey yapabilmenin getireceği mutluluk benim için. O yüzden önce şu bir Barbie evine bir bakalım. Çünkü bir taraftan şeyi düşünüyorum. Bizim evimize de uygun olması gerekiyor. Bakalım hangi tipler var. Şimdi bak altı bine var, on üç bine var, on sekiz bine var, otuz yedi bine var, var oğlu var. Şöyle iki, iki buçuk katlı verandalı. Ha Kamil?
Aynen abi, yakışır.
Şimdi Kamil şu kadar bir şey yapmayı planlıyorum.
Tabii biz göremiyoruz ama senin boyundan hesaplarız.
Aynen buradan hesapla. bir otuz.
Sana bir test yapayım mı?
Yap.
Ne kadar usta oldun testi.
Söyle. Ha tamam, gel bakayım, anladım. Evet, ne kadar usta oldum testi. Söyle.
on sekiz santim.
Yok artık lan. Kaç?
Kabul mü şu an bu?
Yani az çok bu kadardır herhalde.
yirmi iki.
Hadi be, dört santimle kaçırmışım. Bir tane daha yap.
Tamam, bir daha. yirmi beş. Yaklaştın. yirmi üç.
E iyi. Son bir tane.
sekiz. dokuz.
E fena değilim ya.
Evet.
Daha yolun başındayız. bir iki santim kaçırdık ama birkaç ay sonra zınk. Şimdi şu şeyi yapalım ya. Modellemeyi yapalım. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bu video bana böyle yeni altın bilezikler ekliyor. Şu an üç boyutlu çizim yapmayı öğreniyorum. Çünkü biliyorsunuz ya, bir marangozluk serüvenine başlamak istiyorum. İşte o serüvende üç boyutlu çizimi öğrenmem gerekiyor. üç D S Max kullanıyorum şu an. Kullanmaya çalışıyorum. YouTube videoları izliyorum. Katılda birkaç abonem mimar. Onlarla sohbet ediyorum. Gecenin bir vakti. Ama bir şeyler çıkartmaya başladım. Ev şu an şöyle. Şu bir otuz olan, bu da eğer bir aksilik olursa bir metreye düşeceğim. Bunu öğrendim. Ama çok YouTube videosu izledim. Gece saat bir. Hala da tam vakıf değilim. Ama marangoz olmak istiyorsam bu programları öğrenmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar marangozuma geldim. Çam yapacağım. Selamun aleyküm Hakan'ım. Tekrar.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi şu ağacı seçeceğim. Çünkü bu ağaç küflenmiş değil mi Hakan?
Aynen öyle abi.
İçinde yeşermiş ve sertleşmiş. Yani kendi doğal yaşamında. Yağlanınca bu yeşiller daha da ortaya çıkacak. Cillop gibi olacak. Böyle altı tane falan. Kaçlık da Hakan'ım bunlar?
Bunlar on üç buçuk santim geliyor abi genişliği.
on üç buçuk. altı tane alacağız.
Sana altı tane seçtim ben buradan.
Tamam, bunları arabaya sığdırmak için kesmemiz lazım.
Şimdi bunları keseceğiz.
Ondan sonra ben geri kalan işlemleri yapacağım.
Bence her şey tamam değil mi?
Şu an tamam abi.
Bir de şunlar var.
Onlar fazlalıklar.
Bunları da alayım, kullanırım.
Tabii tabii tabii. tabii.
Ne kadar tuttu şimdi?
altı tane kestik. üç yüz zaten bin sekiz yüz lira.
Hı hı. bin sekiz yüz T L.
Hı hı.
Malzeme bin sekiz yüz lira tuttu şimdilik. Bakalım sonunda ne olacak? Oldu mu?
Şu an nasıl abi?
Tamam. Şimdi gidelim biraz iş yapalım. Gel benim küçük meleğim benim. Oy oy oy, seni yerim ben. Oh, bir de buradan. Ben de öpeyim. Oh. Madde neydi ya, unuttum ben.
Anne yukarıda bir şey var.
Ha?
Gördüğüm bir şey var.
Ha, bir oyuncak videoda kullanacağız.
Bence barbie oyuncağı.
Bilmiyorum, Hatice almış, bilmiyorum ne olduğunu.
O poşetin içinde mi? Çünkü yukarıda poşet var.
Hadi yukarı hadi. Her şeyi bilirsin, her şeyi. En zor kısımlardan biri şu an gerçekten. O da şu. Aldığım keresteleri yan yana yapıştırma. Bunlar çam olduğu için ve yaşamaya devam ettiği için zaman içinde arkadaşlar böyle sadece tutkal kullansam kesin bir yerlerden atma yapacak. Bunu daha önce duymuştum. Bisküvi sistemi. Bildiğiniz bisküvi gibi bir şey koyuyorlar ikisinin arasına. Onu öğreneceğim. Zaten bak adam burada onu anlatan bir video çekmiş. Bunu öğrendikten sonra en azından yapının ana iskeleti yerinde duracak. Bak olay şu. Bunu açmayı öğreneceğim. Bisküvi kullanacağız. Kavela da deniyor. Nasıl kavela takılacağını göstereceğim size. Bunu yapmak acayip önemli. Böylece birbirine daha iyi tutunacaklar. Şimdi öncelikle bakın neden yaptığımı da göstereyim. Bakın şurada şöyle bir boşluk var. Bak, tam şurası için konuşuyorum Kamil. Şimdi onları yok edeceğiz.
Bir de çocukken abi herkes ufak tefek bir evi olsun ister ya.
İster. Zeynep'ten uzun olacak bu arada ev. Şöyle çiziyoruz. Bunlar önemli. Şuraya bir yazıyoruz. Karıştırmamak için. Tam doksan dereceye ayarladıktan sonra marangoz kalemimizle Kamil'im.
Bir önceki videon iyi izlendi.
İyi izlendi Kamil'im, evet, çok şükür. Emeğimizin karşılığını aldık. Şimdi bunları böyle üst üste koydum. Biraz dışarıda bıraktım şu uç kısmını. Şimdi bir alet kullanacağım. Taşlama motoruna takılan bir alet. Kavela açma aparatı. Şöyle aslında size bunun ne işe yaradığını pratikte de gösterebilirim. Şurada ufak bir bıçağı var, görüyor musunuz? Tahtaların yanlarına bu bıçakla delikler açacağız. Bu onluk bir bisküvi. Ona göre ayarı var üzerinde. doksan derecelik delikleri açıyoruz şimdi. Tam da şu çizdiğimiz noktalara bak. Bu tür aletleri size tavsiyem arkadaşlar, durmadan bir yerden kaldırmayın. Gördün mü Kamil'im? Bu buraya böyle lup diye oturacak. Aynısını tam karşısına da koyacağız ve öpüşecekler. Evet, ilk işlem bitti. Şimdi bunları birbirine yapıştıracağız. Şimdi bisküvileri yerleştireceğim. Şimdi aynısını buna yapacağım Kamil'im. Yani tutkal aşamasını buna yapacağım. Şimdi bak Kamil, hazır mısın? Hop.
Cuk diye.
Evet. Şimdi şurada vuralım biraz. Şunlar da önemli Kamil'im. Tam köşelere. Böylece üst düzeyi de eşit olacak. Evet, şimdi boşluk kapanıyor Kamil'im. Bunun gibi bir üç dört tane daha yapacağım.
Şimdi bu alt taban arkadaşlar ayrılması fazla olduğu için bunlara böyle çıtalar çakmıştım. İşte şurada ilk yaptığım olduğu için bu açıkçası biraz şey sıkıntısı vardı. Bilemedim kaveleyi doğru açmayı. Şimdi şurayı da daha sonra düzelteceğim şu boşluğu. Fakat önce bu altı ya böyle kırk beş derece birbirine öpüşmesi gerekecek. O yüzden daire testereyi kırk beş derece yaptım. Görüyor musun Kamil? Şimdi başlıyorum. Her taraf talaş olacak. Hatice hazır mısın? Sondaki ses hiç hoşuma gitmedi. Ama her taraf talaş olmakla beraber sanki kırk beş derece kesebilmişiz gibi gözüküyor. Göstereceğim şimdi. Marangozun kahvesine talaş kaçmazsa Kamil olmaz.
Lezzetli olmaz mı?
Tabii canım. Döndürüyoruz, bakıyoruz şu an. Nasıl? Şurası iyi gözüküyor ha?
Daha ne olsun abi ya?
Değil mi? Öbür tarafı düz kessek de olur. Şimdi arkadaşlar burayı doksan derece keseceğiz. Çünkü burası veranda kısmı olacak. Yani öyle bir yerle öpüşmeyeceği için. Şimdi şuradaki aralıkları tutkalla kapatacağım. Tutkal ve talaş karışımıyla. Şimdi bu kuruyunca aynısını arkasına yapacağım. Geri kalan dört beş tane var. Hepsini aynısını yapacağım ve ondan sonra zımparalayıp düz hale getireceğim.
Yalnız abi seni tebrik ediyorum.
Ne açıdan?
Şu programı nasıl öğrendin yani şu video için?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kusacaktım bilgisayarın üstüne şunu yapana kadar. Yani öyle bir sinirlerim bozuldu. Çünkü düşünsene. Ama azim. Biliyorsun azimli böyle büyük fare duvarı deler.
Evet.
Şimdi bu da şey olacak. Hem veranda hem de aradaki katlar. Marangozluğun en sıkıcı tarafı tutkalların kurumasını beklemek ama bin sekiz yüzlerde değiliz. Beklerken oyun oynayalım bari. Arkadaşlar biliyorsunuz artık yani bilgisayarda en önemli şey ekran kartı ve Monster özellikle performansa dayalı bir bilgisayar olduğu için ekran kartı olayına çok önem veriyor. Monster Semruk'ta Nvidia GeForce R T X dört bin altmış ekran kartı var. Ayrıca D L S S üç buçuk ışın izleme ve refleksle oyunları çok daha gerçekçi oynamanıza olanak sunuyor. Nvidia Omniverse, Nvidia Broadcast ve Nvidia Studio sayesinde de iş hayatınızdaki bütün problemleri çözüyor. Windows on bir Home Single Language işletim sistemine sahip olan Monster Semruk, Intel Raptor Lake Core i yedi işlemciye sahip. Ben mesela bu videoda bilgisayar gereken her yerde gönül rahatlığıyla Monster'ımı kullandım. Biraz ben Valorant oynayacağım bu arada şeyde, şu tutkallar kururken. Ramiz dayıyı takip ediyorum. Aha arkadan vurdular lan. Oğlum onlarda tüfek falan var. Oo! Bir tane öldürdüm.
Şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar bana kalırsa. Eni yirmi altı santim oldu. Boy bir otuz. Şu boyda olacak. E ama Zeynep bir metre. Oynayamaz yani. Biz bir feragat edeceğiz. bir otuzu bir metreye indireceğiz. Ahşap tahtaları kesmemiz gerekiyor o yüzden. Biraz kısaltacağım. Ondan sonra bakacağız duruma. Yani neyse ki aklıma bu vidalamadan, yapıştırmadan önce geldi de kurtarabileceğim durumu. Ama çok zayiat vereceğiz ya. Yolda bazı fikirlerim de değişti. Mesela çatıyı tek taraflı yapmaya karar verdim. Böylece evi duvara daha rahat sabitleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şuralar biraz üstte kalmış. Bu benim tecrübesizliğimi atma videolarımdan biri marangoz olma yolunda. Tam olarak yapıştıramadım çünkü keresteler de böyle birbirinden ayrıymış. Aslında onları kesip düzeltmek gerekiyormuş. Fakat artık ben bayağı bir yol aldığım için bunu tutkal vasıtasıyla ve zımpara vasıtasıyla düzelteceğim. İlki bitti. Bakın o hiç iz kalmadı. Şimdi bundan üç dört tane daha var. Onları da yapacağım. Ondan sonra tutkalla boşlukları dolduracağım. Şimdi burayı şöyle kırk beş derece kesmem gerekiyor. Çünkü diğer tahtayla öpüşmesi gerekiyor. Şimdi şunu kırk beş dereceye alacağım. Bakın şu an doksan derecede. Hop. Oldu sana kırk beş derece. Şurada bir sıkıntı yaşadık ya. El testeresiyle kurtarmaya çalışacağım. Şimdi kestim. Zurnanın var ya zırt dediği yerdeyiz arkadaşlar. Gerçekten kırk beş <laughs> derece kesebildik mi acaba? Kesemediysek ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Yani o böyle güzel olmaz, anladın mı? Üst üste koyarsak. Şimdi bir bakalım. Hazır mıyız? Vallahi oldu. Oo, ana oldu lan. Anam şimdi bunu nasıl yapıştıracağız? O yüzden yapay zekaya soracağım. Nasıl yapabilirim bunu diye. Durmaz yani o öyle. Şimdi soralım. Ha, bayağı iyi bir fikir verdi ya. Ama on iki yirmi dört saat arası yine bir tutkal beklememiz olacak. Çita ve takoz kullanın diyor. Benim aklıma gelmemişti mesela. Gerçekten. Çok da güzel anlattı. Bir şeylerle desteklemem gerekiyor ki en az Monster kadar dayansın. Bunlar herhalde şu paletten masadan kalan, bak yamuk yumuk olduğu için, yani bu tomruklar çıktığı için bu iki çıta işimi görür. Bu da dev kibrit videosundan herhalde kalan bir takoz gibi bir şey. doksan doksan mı ona bakacağım. İşimizi görür. Ya sen ne yapıyorsun burada? Ha? Sen burada ne yapıyorsun? Benim küçük cimcimem. Oh burnunu yediğim. İyi misin?
İyiyim.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Tamam hadi gidelim. Şimdi şu açıyı bir keselim. Hadi bismillah. Bunlardan her zaman çekiniyorum Kamil, bu büyük aletlerden.
Dikkat etmek lazım.
Aynen. Oh yaptık. Nasıl? İyi değil mi?
Cillop.
Daha ne olsun. Evet, şöyle koyduğumuz zaman yan yana çatı hafif böyle gelecek. Göreceğiz. Bir de şunları bir elli santime kesmem gerekecek.
Şimdi arkadaşlar hiç aklıma gelmeyen bir şeyi bir tane ahşap oyuncak yapımı videosunda izlerken gördüm. Bunlar planyalandığı için kenarları keskin. O yüzden bunları ufak bir zımpara işlemi yapmamız gerekecek ki hani Zeynepçiğimin eli böyle hafif de olsa zarar görmesin. Ama e, zorlu bir zımparalama değil. Şu yani. Ya yeter ki eli geldiğinde canı acımasın. Bak gel bak Kamil.
Oo, çok iyi ya.
Yumuşacık. Tabii hepsini yapacağız bunun. Yaklaşık beş metre ahşaba. Kuşum. Uf uf uf. Yerim ben seni. Nasıl atölye, güzel mi? Bak burayı değiştirdik biraz.
Güzel.
Hadi sen şimdi git. Burada tehlikeli iş yapacağım. Çakmaması lazım.
Şu an her şeyden habersiz.
Aynen, hiçbir şeyden haberi yok. Olmaması lazım. Son anda görmesi lazım. Şimdi takozumuzun bir önce doksanını kontrol edeceğim.
Takoz Recep vardı abi, biliyor musun?
Türkiye'deki iki ayaklı ilk futbolculardan biri. İki ayaklıydı. Oğlum zaten bir defans oyuncusuna takoz demek iltifattır yani. Kendi kalesine bir golü vardı onun.
Evet.
Röveşata. Abi doksanlar futbolu çok eğlenceliydi ya. Bu kadar iyi değildi ama çok eğlenceliydi. Şimdi şöyle yapacağız. Yapay zekanın dediği şu. Bir tane takozu koyun. Sonra bunu buraya işkenceleyeceğim. Pardon. Bunun buraya sıfır olması çok önemli. Evet, iyi. Burayı tutkallıyorum. Açıkçası sadece tutkalın bunu tutacağını düşünmüyorum Kamil'im. O yüzden yaptıktan sonra başka bir şey daha yapmayı düşünüyorum. Şunu, şimdi ben bunu tek başıma yapamam. Kamil, bana yardıma gelirsen çok sevinirim kardeşim. Bak şunu şöyle buraya koyacağız, tamam mı? Öne gidemiyor. Çünkü önünde takoz var. Biraz yukarı, yukarı, biraz daha yukarı. Heh. Yapay zeka mı, harbi zeka mı? Burası niye kaydı ya? Ah, tamam.
Bir dakika, orası oturdu.
Bak. Oturdu gayet güzel. Öbür taraf, onu sen görüyorsun.
Burası oturdu mu? Orası oturdu. Sıkıyorum.
Tamam.
Kapandı.
Heh. Ay. Evet, bir bırak bakayım. Şimdi çitalarla bunu da böyle tutturacağız Kamil. Bu kolay bir aşama. Cam çivileriyle şöyle bunu da buraya tutturacağım. Sonra çıkartacağım. Çünkü büyük çivi kullanırsak çok ince olduğu için çatlatabilir. Oh, oy, oy. Ter attı ter Kamil. Oy, bayağı iyi duruyor. Şöyle bir şey var. Buralara da diğerlerini koyup üstünü kapatınca bu hepsi birbirine dayanacak. En sonunda şu içlere bir köşe bent atayım diyorum. Ne olur ne olmaz. Şimdi arkadaşlar burada biraz zorlanacağım. Tek başımayım. Bunu yatıracağım. Allah'ım sen yardım et. Şu ikisini çıkartmam lazım. Bu ikisini çıkartınca da yani inşallah yapışmıştır. Çünkü yirmi dört saati geçti. Şu yandaki çıtayı da çıkarmam lazım. Çünkü düz satıhta durması gerekiyor yatırdığımda. Diğer parçaları da üstüne çakacağım.
O kadar korkuyorum ki şu an. Çünkü kırk beş de parçalanır. Şöyle koyacağım. Yan duvarı böyle koyacağım. Bayağı büyük olacak ha. Şöyle bir durum var. Bunların doksan derece olması gerekiyor ya. Evet. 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 En son. Evet. Her yer doksan derece. Şimdi bunları yapıştıracağım. Çivileyeceğim. Bu ikinci katın tabanı, birinci katın tavanı. Geçenlerde şöyle bir şey okudum. Tavan üst kattaki komşuya mı ait, bize mi ait? Çok gülmüştüm. Vallahi bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz? Arkadaşlar tutkalsız olmaz. doksan derece olarak yapıştırdığım duvar zarar görmeden çok çok dikkatli bir şekilde evin diğer parçalarını takıyorum. En ufak hata oyuncak ev projesinin sonu demek. Babişkom, ya benim küçük prensesim, ne yapıyorsun?
Köpeği almaya geldim.
Köpeği almaya mı geldin? Yerim ben seni.
Açmak için böyle demek.
Tornavida lazım. Tamam, birazdan geleceğim yanına. Anlamadı, anlamadı. Nefes bile almadan tüm duvarları monte ettim. Ama her evin eşyaya ihtiyacı var. Zeynep'imin evinin neyi eksik ki? Önce otuz santimlik bir yatak. Tabii tek kişilik olacak. Sonra minik bir yemek masası, dört ayaklı. Bir de artan parçalardan L şeklinde çalışma masası da yapayım ki Zeynep'in bilinçaltında Barbie'lerde ders çalışıyor olsun. Ve her eve lazım bir... Bu dört ayrı bloğu birbirine tutkallayacağım, yapıştıracağım. Bundan da koltuk yapmaya çalışacağım. Hem de biraz oyma gibi. Şu model yapımı kolay gibi gözüküyor. Sallanan bir sandalye. O bloktan bunu çıkartabilirim diye düşünüyorum. Arkadaşlar oldu ya bak. Sallanan sandalye. Ders çalışma masasıyla güzel olacak. Biraz şey olmuş, yüksek olmuş. Ama idare eder. Acı yatmaz gibi ha. Arkadaşlar hava çok kötü. Şu kadar alanda, şu sundurmanın altına girdim. Bu kadar alanda şunu boyamam gerekiyor. Önce bir gri astar atıyorum. Çünkü bayağı desenli bir ahşap bu. Aslında ahşap görünümlü kalsın istiyordum ama çocuk pembeyi sevdi. Yani o pembe rengi sevdiklerini gördüm. Sonradan aklıma geldi. Bayağı bir yapacağım. Solumanın manası yok boyayı. Önlemimizi alalım. İkinci katı da vurdum. Güzel oldu. Hafif çıtırdan ahşap dokuları böyle gözükecek. Onu çok sevdim. Biraz kuruduktan sonra pembeyi vuracağım üstüne. Bayağı tok duruyor. Aslanlar gibi bak. Yıkılmaz. Şimdi pembe boyayacağız Kamil'im.
Pembiş pembiş.
Evet abi. Kız oyuncağı bu. Bir de Zeynep hastası o kız oyuncaklarının pembesine falan. Şimdi yavaş yavaş ahşap rengini kaybetmemeye çalışacağım. Bu konuda çok uzman değilim ama güzel olacak. Ha, bu arada maskeleme yaptım ki içeriye pembe kaçmasın.
Evet, şimdi şeyleri çıkartıyorum. Şu bantları. Evet, maskeleme bandı. Vay be, Kamil'ime bak ya. Nasıl gözüküyor Kamil'im orada?
Bence gayet iyi abi.
Harbi mi? Şimdi bunu süsleyeceğiz. Hafta sonu Kamil'im yokken merdiveni yaptım. Merdiven şöyle olacak Kamil'im. Yatağımızı şöyle koyuyoruz. Hatice şu an şey dikiyor.
Yatağı mı?
Yatağı dikiyor şu an süngerden. Ondan sonra masamızı, salon burası olacak. Şöyle masamızı koyalım. Sallanan sandalyemiz var ya Kamil. Şu ana kadar bunların hepsini bu aldığım parçalarla, o bin sekiz yüz lirayla yapmıştım arkadaşlar. Şimdi bir tane uygulamadan, ikinci el uygulamasından sıfır oyuncak buldum Kamil.
Aa, direkt temaya uygun.
Evet, buzdolabı, fırın. Güzel değil mi?
Tezgah dolu.
Evet. Bu da Zeynep'te vardı. Yatak odasına bir dolap.
Kıyafet dolabı mı?
Evet, kıyafet dolabı. Çamaşır makinesi banyoya. Bir tane komodin söyledik. Lan çık, nereden? Gözüküyor muyum ha? Bir tane komodin söyledik. doksan liraya mı ne? İkinci el yine. Buraya koyacağım onu. Şuna iki tane de tabure yaparım arkadaşlar. Vallahi güzel. Şimdi bunu yapıştıracağım, bu merdiveni. Asıl daha da güzelleştirecek şey geliyor. Hazır mısın Kamil'im? Dur ama bunun ikisinin yerini değiştirmemiz lazım Kamil. Neden biliyor musun? Arka plana özel bir şey yaptım. Bunun o özel şeyi kapatmaması lazım.
Vay!
Nasıl?
Abi bu ne ya? Bildiğin ev oldu bu.
Evet. Güzel oldu değil mi?
Of, çok iyi.
Şimdi bunları sabitleyelim. Bitti. Gözümün çiçeğine. Vay be. Çok istiyordu. Şimdi bunu ona sürprizle gösterme vakti geldi. Şimdi bir maliyet hesabı yapalım. Gerçekten otuz bin lira, yirmi bin lira, on bin lira, kırk bin liraya kadar çıkan böyle dollhouse deniyor bebek evlerinin. Ben bunu yaparım dediğimde gerçekten ucuza mal edebildim mi? bin sekiz yüz lira ahşap. Arkadaki üç yüz elli lira, iki bin yüz elli lira. Yani şu fon. Oyuncaklara beş yüz lira diyelim çünkü ikinci el aldık. iki bin altı yüz elli lira. Çivisiydi, oydu buydu iki bin sekiz yüz lira. Maksimum üç bin liraya hallettik. Ben bunu yaparım dedim. Gerçekten yaptım. Şimdi sürprize gidelim. Burası mutfak. Masası var. Sandalyesi yok. Buraya bir sandalye yapacağım farklı bir yöntemle. Burası salon. Burada köpek var. Burada başka bir Barbie var. Oturmuş bak sallanan sandalyesine Kamil. Bak yatağına uzanmış. Ken burada. Ken de dizleri mizleri oynuyor diye bayağı şey popülerkenmiş bu. Bilmiyorum ki abi. Fotoğrafımız var. Burayı banyo yap şey yapacaktık. Çamaşır odası yapacaktık. Sonra giyinme odası yapmaya karar verdik. Salon, merdivenimiz var. Yan tarafta otoparkımız var. Bisikletle arabasını koymuş. Çalışma masası, küçük küçük detaylar bence gayet güzel oldu. Şuraya bir tane şimdi tabure yapacağım ama farklı bir yöntemle.
Çıktı Kamil'im. Harbiden güzel. Oh işte bu kadar. Allah. Anam gel. Taburemiz de hazır. Evet. Bunu da koyduk. Her şey tamam. üç bin iki yüz lira. Aletleri saymıyorum. El aletleri onlar bunlar işin içinden çıkılmaz o zaman ama elimde vardı. otuz bin lira vereceğime üç bin yüz liraya bunu yaptım. Şimdi Zeynep'i bekliyoruz. Çok heyecanlıyım gerçekten. Bakalım görünce sevinecek mi? Oğlum çok heyecanlandım ya Kamil. Aha geldi vallahi. Annesi şimdi şeyi taktı. Uyku gözlüğü taktı. Aa Ali yok. Ali demek ki arkadaşında. Allah'ım ya Rabbim şuna bak ya. Hiç haberi yok. Bir tane oyuncak gördü o zannediyor. Merhaba.
Açmıyoruz.
Açmıyoruz. Dur üstünü çıkartalım. Gel gel üşümeden gel. Gel benim küçük kuşum benim. Hazır mısın sürprize? Ha?
Hı hı.
Hay Allah'ım yarabbim. Tam bir prenses değil mi Kamil abisi?
Çok tatlısın ya Zeynep.
Heh, bakalım. Şimdi ben sana aç deyince açacaksın, tamam mı gözlerine?
Tamam.
Dur bakalım. Hazır mısın Zeynep?
Evet.
Bir, iki. Sen en çok ne istiyordun?
Bilmiyorum.
Bilmiyor mu?
Barbie evi.
Beğendin mi? Bir sarılma yok mu babaya? Oo, gel bakalım neler var. Burası yatak odası, burası mutfak, burası salon, burası da giyinme odası. Aynı zamanda çamaşır odası.
Bu bizim fotoğraf.
Evet, bizim fotoğrafımıza.
Benim doğum günüm.
Evet, senin doğum gününde ailemizin fotoğrafı, dördümüzün, annenle, abinle. Beğendin mi?
Bunları taklar yaptım.
Evet, onları ben yaptım. Hepsini ben yaptım. Bazılarını aldık.
Yatak aldım.
Yatağı ben yaptım. Hatta yatağın burasını Hatice ablan dikti. Bak dün yaptığımız tabure, küçük tabureyi de buraya koydum. Bir de onun büyüğünü yaptım. Beğendin mi? Doğru söyle.
Evet.
İstediğin gibi olmuş mu?
Evet.
Ay benim küçük kuşum, benim güzel prensesim. Güle güle oyna. Bir öpücük ver babaya. Oh bir de buradan. Oh bir burun. <laughs> Hadi oyna. Senin. İstediğini değiştirebilir, istediğini çıkartabilirsin. Heyecanlanınca konuşamıyor, böyle oluyor. Senin kadar bak boyu.
Ben ondan biraz daha uzun.
Evet biraz daha uzunsun sen ondan. Bak üstü de çatı. Dur kaldırayım seni, gör bak bak. Gördün mü?
Evet.
Çatısı da var. Hadi oyna istediğin gibi. Otur.
Ayakkabılarım.
Ayakkabılarını çıkartalım. Doğru söylüyorsun. Seni öyle aldığım için normalde ayakkabıyla girmiyoruz eve. Heyecanlanınca böyle hemen. Zeynep oynarken unutmadan söyleyeyim. Monster Semruk alışverişlerinizde üç yıl garantinin yanında ömür boyu bakım garantisi var. Ayrıca hediye çanta ve çeşitli indirim seçenekleri sizleri bekliyor. Aşağıya linki bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.